Selamlar Barkın.
Selamlar.
Her Bakışta kanalımıza hoş geldin.
Hoş bulduk.
Öncelikle nasılsın?
İyiyim. <laughs> Gerginim.
<laughs> Şimdi sana birkaç sorumuz olacak. Hazırsan başlayalım.
Tabii, başlayalım.
Gezdiklerin arasında seni en çok etkileyen yer neresi, neden?
Ya çok farklı yerler var. 70 farklı ülkeye gezdim. O yüzden her biri çok güzeldi. Ama 3 farklı yer söyleyeceğim. 3 favori ülkem. Bir, Güney Afrika. Doğası mükemmel ve dünyanın en güzel gün batımlarını seyredebileceğiniz bir yer. 2, Brezilya. Dünyanın en neşeli insanları var. Ve yani her gün orası bir parti, her gün karnaval. Yani eğlenmeyi ama böyle sokakta, sokağı kapatıp böyle bir müzikle bir anda dehşet partiler olabiliyor böyle. Gerçekten çok güzel bir enerjileri var. Üçüncü de Japonya. Yani sanki dünyada değil ama Mars'ta gibi bir yer, böyle paralel bir evren. Böyle 3 gün geçirdim ama sanki Disneyland'a gitmiş çocuk gibi böyle ağzım açık çığlık atarak geziyordum. Çok farklı bir kafası var. Çok çok farklı yani çok özel bir yer gerçekten. Bu üçünü sayabilirim o yüzden.
Peki güneş gözlüğüne en çok ihtiyaç duyduğun ülke hangisiydi?
Kesinlikle Avustralya. Biraz bilimsel gireceğim ama bu dünyanın uç noktalarında ozon tabakası bayağı ince ve böyle 5 dakikalık normal bir yürüyüşte cayır cayır yanabiliyorsunuz. Bu tabii göz sağlığınız için de çok kötü. O yüzden Avustralya gibi böyle güneşin daha keskin olduğu yerlerde güneş gözlüğü takmadan çıkamazsınız. Yoksa sonu bayağı kötü oluyor.
Peki şu Antarktika hikayeni bir de buradan anlatır mısın?
<laughs> Anlatayım. 6 kıtayı gezdikten sonra bir şekilde mucize bir şekilde 6 kıtayı gezdim diyorum. Bir tık sonrası neden olmasın dedim böyle. Ve bence şu an yapamazdım. Öyle bir çılgın karar aldım ve Antarktika'ya gitme hayali kurdum. Bunun için bir kitlesel fonlama vesaire yaptık ve 15 bin dolar civarında bir para biriktirdik ve Antarktika macerası oldu. Ya inanılmazdı yani 3 hafta boyunca Antarktika'dasınız ve sadece böyle fiziksel bir seyahat değil, psikolojik de bir seyahat. Çünkü 3 hafta boyunca internet yok, telefon yok, hiçbir şey yok. Bir yerden bir yere gitmek 3 gün, 3 gün boyunca hapishane gibi bir yerde 100 kişiyle birliktesiniz ve sadece bekliyorsunuz. Dünyanın en deli dalgaların olduğu bir yer, kitap falan da okuyamıyorsunuz. Acayip bir yerdi böyle. <laughs> Hani düşün yani bir gün 250 bin penguenin arasındasınız, bir gün 7 farklı balina görüyorsunuz. Ama internetiniz, telefonunuz yok, bunu hiçbir yerde paylaşamıyorsunuz. Çok çok ilginç bir yerdi ya.
Kaybettiğin için çok üzüldüğün bir eşyan oldu mu?
Oldu. <laughs> Bundan birkaç sene öncesinde Marsilya'ya gidiyoruz, Fransa'ya. Hayatımda kaldığım, iddialı bir şekilde söylüyorum, hayatımda kaldığım en özel bir otelde kalıyoruz ki fotoğrafta paylaşacağım. Bubble diye bir otel. 360 derece düşünün böyle, 360 düşünün. Her taraf böyle plastik saydam ve doğanın içindesiniz böyle. Çok güzel bir yer ve her taraftan ışık alıyorsunuz.
Fakat ben meğersem takside güneş gözlüğümü kaybetmişim. Ve yani düşün her tarafı yani yuvarlak saydam bir topun içinde doğada odanız orası böyle mükemmel bir otel fakat gün ışıkları o kadar geliyor ki ve perde yok. Ve çok hiçbir şekilde rahat edememiştim ve yani gerçekten güneş gözlüğünün ihtiyacını bayağı ciddi hissetmiştim.
Tamamdır. Seyahat sırasında başına gelen en komik şey neydi?
Ya bayağı var. <laughs> Yani benim seyahatlerim genelde bayağı olaylı geçiyor. O yüzden çok fazla var. İşte düşmelerim, kaybolmalarım, çetelere maruz kalmam falan bayağı olaylar var ama aklıma şey geldi ya, trajikomik daha doğrusu. Çok da komik sayılmaz da. Güney Afrika'dayım. Böyle hayatımın ilk böyle macera perest seyahati. Böyle ilk böyle macera perestime işte farklı şeyler yapıyorum. Çılgın gerçekten. Öyle bir seyahatteyim. Tanımadığım bir insanın evinde kalıyorum. Couchsurfing diye platformdan evlerinin paylaşabildiğiniz bir platformdan. Hayden diye bir tane rugby oyuncusuna kalıyorum böyle. 10 numara bir çocuktu. Dedi ki dostum sen hiking yapmayı çok seviyorsun. Hadi şu dağa çıkalım dedi. Okey, çok güzel. 3,5 saatlik böyle çok gerçekten tırmanması zor bir dağa çıktık böyle. Botmaskop adını asla unutmayacağım. 3,5 saat çıktık, gün batımını seyrettik. Çok güzel bir tecrübeydi. Döneceğiz. Güneş bir battı, zifiri karanlık ve dağda ikimiz varız. Ve böyle 2 saat geçti, 3 saat geçti. Biz bayağı geceliğin Güney Afrika'da ormanda kaybolduk ama hani Afrika'da ormanda kaybolmak böyle Antalya'da kaybolursan en kötü yabani domuz gelir falan ama Afrika'da bildiğin baba ormanda kayboluyorsun yani. Her şey çıkabilir yani çitadan tut yani National Geographic'in içindesin gibi bir şey böyle. Biz böyle kaybolmanın 5. saatteyiz ve ben diyorum ki hani kaybolsam diyorum işte yanımda Hayden var, koskoca adam beni koru diyorum. Hayden benden daha çok korkuyor. Ben böyle cılız yani böyle işte güçsüz çocuk böyle sakin ol bulacağız, sakin ol bulacağız diyorum. Ya bu arada telefonlar çekiyor ama GPS çekmiyor. Ve telefonda biri beni arıyor. Ya tam böyle kaybolmuşuz da böyle bayağı umutsuzum yani artık tedirgin oluyorum falan. Ya kim arıyor? Annem. <laughs> Böyle şey arıyor böyle. Oğlum içime kötü bir his doğdu, iyi misin? Yani böyle ben böyle evet iyiyiz ya. İşte Hayden yemek hazırlıyor, ben de masayı toparlıyorum falan böyle. Aa boşuna öyle hissetmişim deyip kapattı böyle. Ama gerçekten aslında 6. Kayboluşumuzun 6. saati ve ben böyle belki de son konuşmamızdı falan deyip böyle telefonu kapatmıştım. Ondan 3 saat sonra bir otoyola çıktık ve kanalizasyonda saklanarak bulunduk falan filan. Hani böyle o saatte annenin araması falan böyle gerçekten komik ama böyle aynı zamanda trajikomikti. Şimdi aklıma bu geldi.
Dünyada henüz gitmediklerinden en çok gitmek istediğin yer neresi?
Halen kuzey ışıklarını görmedim. Yani Antarktika'ya gittim, 7 kıta gezdim ama halen kuzey ışıklarını göremedim. İzlanda kesinlikle. Halen gitmedim. Moğolistan'ı çok merak ediyorum. Batı'yı genelde daha çok bitirdim ama Doğu'da hala gezmediğim çok fazla yer var.
Tek başına seyahat etmek mi, arkadaşlarınla seyahat etmek mi?
Kesinlikle tek başına seyahat etmek. Seyahat sadece eğlence değil, aynı zamanda bir öğretici bir tecrübe. Ve tek başına gittiğiniz zaman asıl o baş başa kalma ve bir şeyleri keşfetmeyi görüyorsunuz. Çünkü biriyle gittiğiniz zaman böyle o rahat alanınızda her zaman bulunuyorsunuz. Ama böyle başınızın derde girdiği zaman neler yapması lazım ya da yeni insanlarla tanışmak için tek başına gitmek çok güzel bir şey. Ben şu an bu kadar ülke gezdikten sonra işte Sokakta tanıştım, hostellerde tanıştım ya da beni misafir eden aileleriyle tanıştıktan sonra dünyanın çok farklı yerinde çok fazla yakın arkadaşım var diyebiliyorum. Farklı dilleri konuşsan da aynı şeylerden mutluluk duyabiliyorsun, aynı şeyler gülümsetebiliyor. Ve dünyanın çok farklı ailem var. Bu çok güzel bir şey gerçekten. Yarın öbür gün ben Arjantin'e, Avustralya'ya gittiğim zaman ya da İtalya'ya gittiğim zaman benim için deli gibi çıldıran anneler var. Ve bunların hepsi aslında tek başına gidip böyle onların seni korumasıyla oldu. O yüzden tek başına gitmek çok güzel bir şey ve çok da eğleniyorsun.
Bir ülkede yaşayacak olsan nereyi seçerdin?
Zor bir soru. Ya hiçbir zaman şu ülkede sonsuza kadar yaşarım demiyorum. Ama hayatımda bir liste var ve hayatın bir kısmını şu ülkelerde yaşamak istiyorum diyorum. New York mükemmel bir yer. Yani şehir bazında gideceğim. New York mükemmel bir yer. New York'ta bir süre yaşadım, daha fazla yaşamak isterim. Brezilya ülke olarak harika bir yer. Kesinlikle ve kesinlikle yaşamak isterim. Arjantin aynı şekilde bir süre yaşamak isterim. Güney Afrika. Bir de Hollanda. Amsterdam çılgın bir yer, güzel bir yer. Seviyorum.
Seyahat sırasında valizinde olmazsa olmaz dediğin eşyalar nelerdir?
Güzel soru. Basit olacak ama bu bez çanta hayat kurtarabiliyor. Yani çantamın hep bir kısmında, bir ucunda o bez çanta vardır. Çünkü bez çanta böyle minicik, hiçbir şekilde hacmi olmayan bir şey. Son dakika hediye alıyorsunuz vesaire, çantaya sığmayan eşyaları o bez çantaya koyabiliyorsunuz ve yanınıza alıyorsunuz. Çok rahat. O yüzden bez çanta bir iki tane vardır. Avustralya'da ve Fransa'da bahsettiğim gibi güneş gözlüğü kesinlikle hayat kurtarabiliyor. Aynı şekilde çok saçma gelebilir ama kafa lambası. <laughs> O kadar dağda kaybolduktan sonra o kafa lambası hayatımı kurtardı ki böyle hiking yapmayı çok severim, dağlara çıkmayı. Kafa lambası gerçekten çok önemli ve nereden çıkacak hiç belli olmuyor. Bir de yağmurluk kesinlikle ve kesinlikle yazın da olsa böyle çok güneşli bir yerde bir anda yağmur yağabiliyor ve her zaman çantanda olması hayat kurtarıyor.
Son sorumuza geldik. Bir şansın olsaydı hangi ünlüye yürümek isterdin?
Zor soru. <laughs> Bayağı var ama yani lisedeyken Megan Fox yani hepimizin hayaliydi. Yani Transformers filminden de biliyoruz yani oradaki araba <laughs> sahneleri falan böyle, araba yıkadığı sahneler falan böyle. O yüzden Megan Fox diyeceğim. Umarım bir gün de <laughs> yürüme şansım olan bir platform olur yani.
Sorularımızın sonuna geldik. Barkın, kanalımıza konuk olduğun için çok teşekkürler.
Ben çok teşekkür ederim. Bu arada bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Aynı zamanda Her Bakışta kanalına da abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.